Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta çok büyük bir suç işleyeceğiz. Peki ne yapacağız? Minecraft'ı Mojang'a aykırı şekilde oynayacağız canlar. Önceki videoya başladan Yusuf.
Efendim.
Hemen bu videoyu kaç like izliyoruz?
Video 5000 like istiyorum. 5000.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelinden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz abidik gubidik video daha çok gelecek. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi ilk kuralımız ne? Sakın altına kazma. Bu bir global Minecraft kuralıdır. Ve biz bunu şu anda elega ediyoruz yani.
Hemen.
Biz bunu diyoruz ki biz o şeyi yapmayacağız. Yasaya uymayacağız. Pek o yasaya uymazsak neler olur bir bakacağız. Şu an inebildiğimiz kadar. Aa, üstüne ışık buldum.
Evet. <laughs> Direkt mağara bulduk.
Bak güzel, hiç olmazsa
Oğlum arkaya bak.
ben altıma kazmaya devam ediyorum.
Geliyorlar.
Lan öyle değil.
Oğlum su var burada.
Çık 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 çık.
Geliyor vallahi geliyor.
Ben şimdi bu suları hemen engelleyeceğim. Ve altımıza kazmaya tam gaz devam edeceğiz. Tamam.
<laughs> Çok iyiydi. İnanılmaz iyiydi bu.
Of.
<laughs>
Direkt içime düştü ya.
Bayağı iyiydi.
Dur bakalım, kazmaya devam ediyorum.
O.
Gene mi su ya? Ya senden su gelmiş.
<laughs> Öyle oldu ya.
Diyorum. Oğlum.
Ben oraya dokunmayacağım. Orada su varmış oğlum.
Daha kır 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 kır. Kaçıncı kattayız? 29.
Allah oğlum bura üstü çıkılıyormuş buraya. Dur.
Oh! Oha.
Ne oldu?
Minecraft bundan mı istemiyor mojang altımızı kazma? Aşağı bir baksana.
Oha oğlum bir saniye lav şeyi gördüm ben. Ben şu an aşağı doğru kırıyorum. Böyle lav efekti geldi oyuna.
Şuradan gel, şuradan gel. Buraya kır, buraya kır.
Geliyorum. Aha.
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum? Oha. Allah.
Çok iyi.
Oğlum.
Demek ki neymiş? Demek ki neymiş? Her zaman Mojang'ın dediklerini yapmamıza gerek yokmuş efendim. Evet. İkinci kuralımız şuydu canlar. Minecraft'ta malzemelerinizi düzgün kullanıp evlerinizi mantıklı malzemelerden yapın. Tahta, taş gibi şeyler, ama biz bunlara uymayıp bu şekilde bir ev yaptık.
Minecraft ilk gün evi böyle olduğunu düşsene.
Tabii ilk günden hemen şalk sensörleri, kurbağa ışıkları falan.
<laughs>
Oldukça mantıklı malzemelerden yaptık. Evimizin zil sistemi bile var. Geri çekil, gel buraya. Bak şimdi yaklaştığı zaman zil çalıyor. Bak. Görüyor musun?
Aa, ya işte bak bu evi seviyorum ya şöyle bir.
Öyle bir kalitemiz var ya. Hani Mojang'ın dediklerini yapmamıza cidden gerek. Özellikle bal blokları. En güzel bloklar. Yürümeni bile engelliyor evin üstünde. Zıplamanı bile engelliyor.
<laughs>
Yani her türlü nimetten faydalandık. Ev ooo daha güzel oldu. Evet şu anda ev şey böyle simetri hastaları krize giriyor. Neyse. Şimdi hemen kapımızda tabii açeladan. Hemen diğer kuralımıza bakalım.
Şimdi canlar, diğer kuralımız şu. Köylülere herhangi bir saldırı veya benzeri bir eylem bulunmayın. Peki neden normalde? Çünkü bunlar daha pahalı vermeye başlıyor. Bakalım.
Bak gördün mü? Bak 12'ye veriyor bak hemen ya lan var ya sen. Var ya sen.
12'ye veriyor. Sen nasıl 12'ye verirsin diyoruz.
Var ya.
Bir tane vuruyoruz. Ölüyor.
Aynen öyle bak öldü.
Şimdi hemen diğerlerini de aynı muamele uyguluyorum. Bunlar pahalı satıyor. Bunlar kazıkçı.
Yok mu ya bir demircimiz?
Oo bak, hazır onda demişken diğer kuralı da söyledi. Köylerden çalmayın. Köylerin eşyaları değerlidir. Köylüler her zaman kullanılır diye bir diyalog var. Gerek var mı? Tabii ki de yok.
Ya köylü ne kullanacak Allah'ım, ne alakası var ya.
Ve şu anda 3 aynı kuralı aynı anda ihlal edeceğiz. Diğeri de hayvanları avlanma izni olmadan öldürme.
Bak bize saldıracak. Allah, diğeri de geldi.
Benim iznimi ben yaptım. Çok da önemli değil.
Bak burada da var. Ne kurt varmış lan burada da.
Allah'ım, bir tane mi köylü vardı bu köyde? Aa, tepede de var.
Oğlum ordu geldi, yardım et, yardım et. Ha, geliyor ordu geliyor.
Ne ordusu gelmiş olabilir?
Arkana bak, arkana bak. Aa.
Bir tane la bu.
Lan nasıl? Diğerleri arkada çünkü.
<laughs>
Bak.
Ben hemen üstteki eve çıkıyorum.
Oğlum. Lan yardım etsene, ben de geliyor, geldim buraya.
Koy altında blok, bana ne?
Bloğum yetersiz.
Ağlama o zaman. Allah'ım ya.
Evet, kurt öldürdük.
Ama avlanma izni var mı? Yok.
Yani kurallar çiğnenmek içindir kardeşim.
Tam bir bad boy.
<laughs>
Oo, buradaki evimizi de bulduk.
Oğlum bu nasıl köy? Bu ne?
Anlamadım ki. Abi salamına da... Aa, köylü yok.
Aa, demir golem.
Öldür.
Bence diğer kuralda demir goleme düz vurma kardeşim. Bak yoksa bak şimdi bak.
Aa, çocuğu da varmış.
Öleceğiz. Ne lan?
Kusura bakma evlat.
Oğlum öldürüyor mu onu?
Evet.
Yazık.
Yapacak bir şey yok.
Diğer kuralımız da demir goleme vurmamaktı.
Ağlattın değil mi adamın anasını?
Allah hayır! Dur! Oh kaç. Çok vuruyor, çok vuruyor ama çok vuruyor.
Kardeşim sen hayırdır?
Evet.
Bunu beklemiyordum. Hazır akşam olmuş, diğer bir kuralımızı da hemen elden geçirelim. Gece uyum.
<laughs> Oğlum.
Diğer kuralımız da şu. Gece uyuyun. Gün doğdu, hatta gün battığı zaman ve biz tüm gece ayakta kalacağız. Hiçbir kurala uymayacağız.
Ya gece uyunurum kardeşim ya.
Şimdi sıradaki kuralımız da şu. Önümüzde tahta kazmalar var. Önümüzde elmaslar var.
Oğlum.
Sen nereden çıktın ya?
Ölme kardeşim be.
Heh, tamam. Önümüzde de elmaslar var.
Yapma.
Yapacağız.
Yapma. Yapma.
Madenleri yanlış malzemeyle kırmayın.
Hayır. Hayır. Yapma.
İlk defa yapıyorum bu arada, bir şey diyeyim mi bunu?
Lütfen. Gelmeyecek.
<laughs>
Aa, ne yaptı ki?
Ölüm suçu olması lazım buna direkt böyle hani.
Vallahi ya. Ya easy, hemen dolandırıcıyım ben.
İdam, direkt bir idam. Elması tahtayla mı kırdın? İdam edin.
Hop be, nasıl geldi? Nasıl geldi?
Aa, ama şimdi kurallara uydun sen.
Kurallar <laughs> uyumak içindir.
Sen kurallara uydun ama.
Kurallar uyumak için.
O zaman öleceksin.
Aa, oyun beni sevmiyor.
Acımamız yok.
Oyun beni sevmiyor.
Acımamız yok. Kusura bakma. Ya bakalım şu elmasları bir toplayalım şöyle güzel güzel. Şimdi canlar hemen yeni kuralımıza geçiyoruz. Oyunda elması buldunuz. Mojang der ki elmas kazmanızı yapın. Obsidyen top. Biz ne yapıyoruz? Elmas çapayı harcıyoruz hepsini.
Hayır.
Mümkün olduğunca bütün gerekli olmayan, ömrüne göre en gereksiz şeylerden birine daha malzeme harcıyoruz.
Hayır. Ya bak sana bir şey söyleyeyim bak. Şu kadar çapa, tamam bak bu kadar çapa. Şu ana kadar hiçbir Minecraft oyuncusu bu kadar çapayı kullanmamıştı. Bir de Arda elmas.
Oo kanka 32 tane falan yaptım ben.
Bir bende, bende çok var.
Daha da yaptım 3 tane daha. Oo şunlara bak. <laughs> Ne kadar güzel ya. <laughs> Allah'ım Minecraft kural aykırı olan hiçbir şey yapamıyorsunuz. O da ayrı bir efsane de.
Ya bu nasıl bir şey oğlum ya?
<laughs> Güzel güzel. Şikayet etme. Elmaslarımızı bulduk. Çapalarımızı yaptık. Sırada obsidyen var. Gel bakalım. Bir obsidyen çakalım. Gel bakalım. Şu portalımıza bir girelim. Evet. İşte oyun böyle kurallara uymazsan seni burada doğdurur yani.
Merhabalar. Bu ne oğlum la, bu ne?
Dur bakalım şu piglinleri bulabilecek.
Yanıyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Üflerim geçer. Hop. Şimdi biz niye her seferinde bir şey böyle uyumayacağımız zaman
Çık. Ya şey oradan. Çok sinirlendim. Çok. Ben buna var ya ölümüne kadar ölümüne oynarım ha.
bekliyorum.
Erkek sen gel de buraya. Kaçma. Allah. Bir şey ben bunu elimle vurabilir miyim? Yapma dur.
Evet, Hüseyin vuracak da biz göreceğiz.
Ya ne alaka herif o nereye giderse oraya vurmaya çalışıyorum. Hadi.
Şimdi kuralımız canlar, oyundaki zombi domuz adamlara vurmayan da bir kural.
Ne güzel ya kardeşlerim benim, nasılsınız?
Sen nereye gittin be? Ha, orada mısın?
Kardeşlerimin arasındayım.
Bir dakika dursana. Şunları bir alayım.
Biraz axolotları özledim ya. Yok mu ya burada axolot?
Tabii canım, lavda yüzüyor. Hop, hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Nasıl peşindeler? Oo!
Oo! Hepsi aşağı düşüyor.
Yalnız bırakın ya ha. Bırakın lan kardeşime. Aa sendeyken ben onu... Allah! Dur! Nereye atlayacağım oğlum? <laughs> Atlayacak yer yok. Hayır dur hayır.
Altını kırsam şöyle. Evet, bunlar zekiymiş.
Hop aşağı atıyorum. Aşağı attım hepsini.
Bana da yardım et.
Yo.
<laughs> Şimdi mükemmel bir kural ihlalimiz var. Hile kullanma. Biz de umurumuzda mı? Değil efendim. O yüzden time setimi çekiyorum.
Çek ya oh.
Havamı da temizliyorum.
Abi hile. Ya hile kullanmadan. Olur mu be kardeşim ya?
Üstüne malzememi alıyorum.
Elmas çapamla döverim seni.
Hiçbir şey yapamaz. Al al.
Oo.
Tertemiz set.
Şunlara bak.
Kuralımız hile yapmamaktı, biz de onu çiğniyoruz efendim. Oo, çok güzel bir şey değil mi?
Vallahi şuna bak. Allah. Baltam yok ki benim ama.
Alsaydın.
Öyle bir şey mi var oğlum? Allah Allah.
He? Hile kullanma, istediğin gibi kullanabilirsin.
Hayır.
Sen niye onu hile kullanmıyorsun?
Git peşimden. Ha.
Kurallara uyma. Gebertirsin.
Ha, dek. Ne oldu?
Ama ayıp oldu şimdi ya.
Oo! Öyle şey varsa.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ama ya.
Ha.
Şimdi sana mükemmel bir şey göstereyim mi?
Göster bakayım.
Canlar. Bu da bir kural ihlali. Hile yapma kuralına girecek bir ihlal. Şimdi bak, komut bloğunu alıyoruz. Bak şimdi sana sınırsız maden elde edimini göstereceğim.
Sınırsız.
Evet, buraya set world spawn'ını çekiyorum. Bir kill çek bakayım.
Çektim.
Nerede doğuyorsun? Çok güzel. Bak şimdi.
Çapaları kullanalım.
Bunu böyle yapıyoruz. Burada bu sistemi bilirsiniz zaten. Redstone kendi yineleyip yineleyip duracak. Bir test edelim.
Tamam.
Bakalım çalışıyor mu? Mükemmel. Şimdi Redstone'u bağlıyoruz.
Ya restorana bağlı ben ölüyorum. Hani madendi?
Yeterli.
Ya dolandırıcı bak, hani hile böyle bu.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi?
Bak bu hileydi şey değil, bu dolandırıcılık kardeşim. Bu dolandırıcılık.
Şu anda sen hiçbir şekilde doğamazsın. Hiçbir şey.
Easy.
Nasıl yaptın?
Ya yaparız tabii biz. Biz <laughs> çok süper bir Minecraft oyuncusu olduğum için.
Sen ölüyor musun hala?
Hop.
Arada bir komutla bana geçiriyor.
Arada bir sonra oğlum yeter lan. Oo.
Hayır, bu sonsuza kadar devam edecek.
Ben de seni arada öldürürüm ki böyle.
O zaman.
<laughs> Ha.
Allah'ım.
Oo, da bir sucu attı. Ölmemiş oldum. Easy.
<laughs> Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar için videoyu şöyle güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. O zaman bir like görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.